İslam'da sosyal adalet nasıl bir adalettir? İslam'da sosyal adalet temeli şudur. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, sakın bu sermaye sadece zenginler arasında dolaşan bir güç olmasın. Sermaye zenginler arasında dolaşan bir güç olmasın. Yani sadece zenginler istifade ediyor. Allah'ın dünyaya gönderdiği nimetlerden, zenginliklerden sadece zenginler istifade ediyor olmasın. Sosyal adalet budur. Yani öyle bir toplum ki Allah'ın göndermiş olduğu nimetleri topluma dağıtılıyor. Eşitlik yok, adalet var. Çalışanla çalışmayan bir olmaz. İslam'ın sosyal adalet anlayışı sosyalizminki gibi değildir. Sosyalizmde herkesin malı ortaktır. Kimsenin kendi malı mülkü yoktur. Şahsi mülkiyeti kabul etmez. Ve herkesin malı ortaktır ve devlet herkese maaş verir. Bunun sonunda ne oldu? Sovyetler Birliği işte iddiası buydu ve çöktü. Çünkü İnsanoğlunun fıtratında şu var. Benim malımsa çalışırım, benim malım değilse iyi çalışmam. Fıtrat bu. İnsan kendi malı olmasını istiyor. Kendine ait olmasını istiyor. O zaman gece gündüz çalışıyor. Patron gece gündüz planlar yapar, çalışır, geceliğin de çalışır icabında ama işçiler hemen saat 5 oldu mu gitmek ister. Çünkü kendi malı değil. İslam fıtrat dinidir, fıtrata uygundur. Fıtrat da böyle olduğu için Allah Azze ve Celle şahsi mülkiyete müsaade etmiştir. Çünkü fıtrat böyle istiyor. Benim malımsa ben iyi çalışırım. İşçiysem iyi çalışmam. Fıtrat böyle olunca İslam da bu fıtrata göre gelmiştir. O yüzden şahsi mülkiyete müsaade ediyor. O yüzden mirasın geçişine müsaade ediyor. Sosyalizm bunu kabul etmedi. Fıtrata aykırı bir görüş ortaya attı. Kimsenin malı mülkü olmayacak, mal ortak olacak dedi. Bunun sonunda üretim düştü. İnsanlar iyi çalışmadı ve üretim düştü. Yaşı müsait olanlar hatırlar. 80'li yıllarda Sovyetler Birliği dağıldı.
1917'de sosyalist devrim gerçekleşmişti Rusya'da. Sovyetler Birliği aşağı yukarı işte 70 sene kadar sosyalizm üzerinde devam etti. 70 sene sonra bitti. Aslında baştan itibaren de bozuk gidiyordu. Ve dayanamadı daha fazla. Çünkü insanın fıtratıyla savaştı. Akıntıya kürek çekti. Buna kol dayanmaz. İnsan fıtratı, malım olmasa çalışmam diyor. Sen yok çalışacaksın diyorsun dipçik zoruyla. Sosyalist devletlerde diktatörlük oldu. Dipçik zoruyla. Bu bir yere kadar. Daha sonra patladı. O zaman Gorbaçov vardı Sovyetlerin başında. Gorbaçov'un yardımcısı Sovyetlerin neden dağıldığını açıklamıştı. Dedi ki, yani üretim düştü. Çalıştıramıyoruz insanları. Ondan sonra her şey merkezi. Güya adalet sağlayacaklar. Merkezden her şeyi, fiyatlarını ayarlıyorlar. Domatesin fiyatı şu, şunun fiyatı bu. Tabi milyonlarca madde var. Civataya varana kadar hepsinin fiyatını devlet nasıl belirlesin? Milyon çeşit madde var. Bunları hakkıyla belirleyebilmek için bütün uzmanlar bilgisayarlarla çalışmalarına rağmen ancak 2 yılda hesaplamayı bitiriyorduk dedi. Ve 2 sene sonra zaten tekrar değişmiş oluyor fiyatlar. Hiçbir şeye yaramıyordu. Böyle ağır hantal bir sistem yürür mü dedi. Yani güya sosyal adaleti sağlayacaklar. Bu yolla sağlamaya kalkıştılar. Onlar öyle. Şahsi mülkiyeti toptan inkar ediyor. Kapitalistlere gelince onlar da şahsi mülkiyete sonuna kadar müsaade ediyor. Her türlüsüne, haklı haksız. Mesela faiz haksız bir kazançtır. Kapitalizm buna müsaade eder. Para parayı kazanabilir der. İslam'da para parayı kazanmaz. Parayla beraber çalışmak da gerekir, ortak olmak gerekir, riske girmek gerekir. Ticaret yapmak gerekir. Hiç ticaret yapmadan para parayı kazanmaz. İslam bunu kabul etmez. Kapitalizmde her türlüsü serbesttir. İstersen faizle insanların kanını em, isterse kumar yoluyla kazan, nasıl kazanırsan kazan, para parayı çeker. Bu tabii ki sosyal adaleti sağlamıyor.
Ne kapitalizm ne sosyalizm. İslam orta yolda gidiyor. Hem şahsi mülkiyete müsaade ediyor, çalışsın diye, üretsin diye. Ama faiz gibi yolları da haram kılıyor, bir sınır getiriyor. Kapitalizm sınırsız izin veriyor. Sosyalizm de kökten reddediyor şahsi mülkiyeti. İfrat tefrit. İslam orta yolu bulmuştur. Şahsi mülkiyete izin veriyor çünkü İslam fıtratı biliyor. Çünkü Allah göndermiştir İslam'ı. Fıtratı yaratan da Allah'tır. Allah insanı tanıyor. Ama şahsi mülkiyete müsaade ederken de sınırsız değil, sınırlarını koyuyor. Şöyle yaparsan haram, böyle yaparsan helal diyor. Bir de zekat gibi müesseseler ve sadaka anlayışı kazandırarak, zekat fitre dışında bir de sadaka, infak anlayışı kazandırmak suretiyle adaleti tesis ediyor. Zenginin malından her sene 40'ta birini alıyor, fakirlere dağıtıyor. Vermek zorundasın diyor. Zengin vermezse ne yapar? İslam devleti ordu gönderir, yine alır ondan. Onun keyfine kalmamış yani. Şimdiki gibi değil yani. Şimdi zekat ister verirsin, ister vermezsin. Sana kimse bir şey demez. İslam'da zekat vergi gibi. Devlet nasıl ki mesela bugün vergi vermediğin zaman sen evine haciz getirir, zorla alır senden onu. Aynı şekilde İslam devletinde zekat vermeyenden zorla alınır. Ebu Bekir Sıddık zekat vermeyenlerin üzerine ordu gönderdi. Çünkü o Allah'ın hakkıdır, fakirlerin hakkıdır. Onu alıp Allah adına fakirlere dağıtacak İslam devleti. Bu şekilde sosyal adaleti tesis ediyor. Öyle bir fakire verildiği gibi 3 lira 5 lira değil. Zekat adam akıllı bir sermayedir. Adam belki de o topladığı zekatla ya da aldığı zekatla tam İslam devletinden alıyor bu zekatı. Şahıslardan değil. Devlet topluyor ve dağıtıyor. Şerefli bir şekilde gidip devletten alıyorsun. Ona buna böyle mahcup olmuyorsun. Onu elinden almıyorsun. Şimdi öyle adamın elinden almak zorunda. Çünkü devlet devletliğini yapmıyor. Bu devletin görevidir. Fakir gider devletten alır. Maaş alıyor gibi alır. Adam gibi bir miktardır aldığı miktarda. Onunla bir iş yapar. Para kazanır. Bir dahaki seneye belki de zekat verecek hale gelir. İslam bu şekilde hem zekat müessesesiyle, fitreyle, sadaka anlayışıyla, infak anlayışıyla o sermayenin topluma dağıtılmasını sağlar, hem de zenginin fakiri ezmesini engelleyerek, burjuva der hani sosyalistler, burjuvanın proletaryayı sömürmesini engelleyerek izin vermezler. İzin vermez yani, şu haramdır der. İşçinin hakkını alnın teri kurumadan vereceksin der. Hakkını tam vereceksin der. Fazlasıyla verirsen cennet senin içindir der. Allah'a borç ver der. Allah'a borç ver. Kur'an-ı Kerim Allah'a borç verenler diyor. Ne demek? Yani fakirlere infak edenler, verenler sanki Allah'a borç vermiş gibi Allah böyle kabul ediyor. Benim bir kuluma verdiğin zaman sanki bana borç vermişsin, kabul edeceğim diyor. Böyle bir anlayış kazandırdığı zaman o zaman bu insanlar elbette ki toplumda, bu insanların olduğu bir toplumda tabii ki sosyal adalet gerçekleşir. O zaman zengin fakir düşmanlığı olmaz. Yani İslam bunu hem tavsiye şeklinde hem de zekat gibi emir şeklinde bu sistemi kuruyor yani. Zenginin fakiri sömürmesini de engellemekle aynı zamanda hakkını vermesini sağlayarak bu şekilde İslam devletinde sosyal adaleti gerçekleştirir. Seyyid Kutub'un İslam'da Sosyal Adalet diye bir kitabı var. Onu okuyabilirsiniz.